Arkadaşlar, bilindiği üzere bir imza kampanyası başlatmıştık. Bu imza kampanyasından sonra bazı Kadir Şinas arkadaşlarımız bizler hakkında asılsız iddialar ileri sürerek suç duyurusunda bulunmuştur. Bizler de arkadaşlarımızla beraber bugün Cumhuriyet Başsavcılığına gelerek bu iddialara cevap vererek ifade vermiş bulunmaktayız. Şu an dosya soruşturma devam ettiği için, yargılama süreci devam ettiği için bu konunun özelinde daha fazla açıklama yapmayacağım. Ancak şunları ifade etmek istiyorum. Bu arkadaşlar yargı erki kullanmak suretiyle bizleri sindirme amacına ulaşmaya muvaffak olamayacaklardır. Bizler bugüne kadar yapmış olduğumuz yazılı açıklamalarda, görsel açıklamalarda Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bağlılığımızı defalarca kez ifade ettik ve aynı zamanda Cumhur İttifakı ruhuna sadık olduğumuzu ifade ettik. Son günlerde Muğla'da ve Fethiye'de AK Parti teşkilatımızda yaşanan süreçler sebebiyle binlerce kişi istifa etmiştir. Fethiye özelinde ise buranın altını çizerek söylüyorum. iki bin yirmi ikiye kadar AK Parti'ye oy vermemekle övünen ve yereldeki efsane taşeronlarıyla birlikte seçim öncesinde nasıl hareket ettilerse seçimden sonra da hareket ederek bu atamayı gerçekleştirmiş bulunmaktalardı. Şu an mevcut atanan zat iki bin on dokuz yılında belediye başkan adayımıza iftira atmak suretiyle karşı kampanya yürütmüştür. Ve bu sebeple partimizden ihraç edilmiştir. Ve yine iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Cumhurbaşkanımız ve partimiz aleyhine çalışmalarda bulunmuştur. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhur İttifakımız adayına karşı İyi Parti Belediye Başkan adayı Behçet Saatçı'nın meclis listesinden meclise girmiştir. Ve bu kişi kendisinin sanki Cumhurbaşkanı tarafından bizzat iade-i itibar sağlandığı algısıyla hareket ederek bu atamayı gerçekleştirmişlerdir. Atama sonucunda partimizin tabanında şok etkisi yarattığı gibi hayal kırıklığı meydana getirmiştir. Bizler arkadaşlarımızla beraber üyelerimize her ne kadar istifa etmemeleri yönünde telkinde bulunmuş olsak da geçen on beş günlük sürede Fethiye Teşkilatı'nda yüzlerce istifa olmuştur. Ve bu itirazlarımız neticesinde ve eleştiriler neticesinde bir imza kampanyası başlamıştır. İmza kampanyasında iki bine yaklaşan bir imza bulunmaktadır. Bu imzalar bizzat partimizin üyeleri tarafından verilmiştir.
Ve yine gerçekleşecek olan veya gerçekleşmesi beklenen kongre ile alakalı delege listesi hazırlarken partimizde bugüne kadar görülmemiş teamüller dışında hiçbir milletvekilini, milletvekili adaylarını, belediye başkan adaylarını, ilçe başkanlarını, kadın kollarını, gençlik kollarını delege yapmamışlardır. Biz de bu itirazlarımızı imzalarla birlikte Cumhurbaşkanımıza ve genel merkezimize ilettik. Ben burada sizler aracıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, biz dikleşmeden dik durmayı sizden öğrendik. Lütfen Muğla'dan ve Fethiye'den yükselen bu sese kulak veriniz. Çünkü tek umudumuz sizlersiniz.